Türkiye Futbol Federasyonu, TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden Fethiyespor sezonun ilk maçında evinde GMG Kastamonuspor'a 3-4 mağlup oldu. Alınan mağlubiyetin ardından Fethiyespor yöneticisi Uğur Keskin karşılaşma ile ilgili açıklamalarda bulundu.
Valla kendi sahamızda ilk maçımıza çıkmıştık ama çok da iyi bir futbol sergiledik. 90 dakika boyunca rakibi sürekli sürklase ettiğimizi düşünüyorum. Ama şanssız goller yedik. Çok rahat kazanacağımız maçı kaybettik. Ama geçmiş geçmişte kaldı. Artık geriye bakmanın da çok fazla kimseye faydası yok. Önümüzde bir Tuzla maçı var. Bütün konsantrasyonumuz o maçta. İnşallah oradan bir galibiyetle dönüp taraftarımızı mutlu edeceğimizi düşünüyorum.
Evet, genç bir kadro, koşan bir kadro. Bunu maçta da gördük. Taraftarlar da kendi aralarında konuşuyor. Çok iyi bir forvet, çok iyi genç oyuncular. Zannedersem bir oyuncu da gelmek üzere. Transferlerle ilgili kısa bir şey söylerseniz.
Şimdi bir oyuncuyla ilgili o temaslar daha devam ediyor. Ayın 13'ünde transfer son buluyor. Ayın 13'üne kadar inşallah onu da kadromuza katıp güçlü bir şekilde sezona devam edeceğiz. Kadroya gelince kadromuz gerçekten çok genç bir kadro. Çok çalışkan bir kadro. Başarıya aç bir kadro. Hocamız da biliyorsun 2,5 aydan beri askeri eğitim desem yalan olmaz yani. Çok sağlam bir çalışma içerisinde. Takım kötü pas atabilir, kötü çalım atabilir, kötü şut atabilir ama kötü koşamaz şu an o durumda. Çok koşuyorlar, daha da fazla koşacaklar. İnşallah sezonun sonunda bizi mutlu bir sonuçla baş başa bırakacaklar diye düşünüyorum.